Bay Furu'ya yazdığım mektup. Efendiler, bu geniş düzene engel olmak ve yaratılan tehlikeli durumları ortadan kaldırmak için elimizden gelen her çareye ve tedbire başvurduk. Şimdiye değin anlattığım ve bundan sonra sırası geldikçe hatırlatmaya çalışacağım o hepinizin bildiği başkaldırmaları, karışıklıkları, resmi düşman kuvvetlerinin saldırılarını bastırmak ve ortadan kaldırmak için çok uğraştık. Ali Rıza Paşa hükümeti gözüne batan ulusal kuvvetleri batırmaya ve bunun için bizimle didişmeye bakmaktan başka bir yardımda bulunmadığı gibi, ondan sonra hükümet kuran yüksek arkadaşları da onun yolunda gitmekten ve sonunda yıkımdan yıkıma, maskaralıktan maskaralığa sürüklenmekten başka bir iş görmediler. Efendiler, bütün bu gizli düzen kaynaklarının Rahip Furu'nun kafasında toplandığını ve oradan din kardeşlerimiz olacak hayınların kafalarına sokularak uygulama alanına çıkarıldığını kestirdiğimden bir zaman için olsun Rahip Furu'nun durmasını ve bu işten uzaklaşmasını sağlamaya yarar düşüncesiyle kendisine bir mektup yazdım. Mektubun iyi anlaşılabilmesi için şu bilgiyi de ekleyeyim ki ben Bay Furu ile İstanbul'da bir iki kez görüşmüş ve tartışmıştım. Furu'ya Fransızca olarak gönderdiğim mektubun Türkçesi şudur. Bay Furu'ya, sizinle Bay Martin aracılığıyla yaptığımız görüşmelerin anısını seve seve gönlümde saklıyorum. Yıllarca yurdumuzda ve ulusumuz arasında yaşamış olan sizlerin bizim için en doğru düşünce ve kanılarla dolu bulunacağınızı umardım. Oysa ne yazık ki İstanbul çevresinde karşılaştığınız kimi aymaz ve çıkarcı kişilerin sizi yanlış yönlere sürüklediklerini pek çok üzülerek anlıyorum. En başta Said Molla ile düzenlemeye ve uygulamaya başladığınız güvenilir kaynaklardan öğrenilen planın İngiliz ulusunun gerçekten kınayacağı bir nitelikte olduğunu bildirmekliğime izninizi rica ederim. Ulusumuza Said Molla'nın değil fakat gerçek yurtseverlerimizin gözüyle bakıldığı zaman böyle planların artık yurdumuza ve ulusumuza uygulanabilecek bir yanı olmadığı yargısına kolaylıkla varılır. Nitekim daha bugünün olaylarından olan Adapazarı ve Karacabey olaylarının başarısızlığa uğraması sözümüzü doğrulamaya yeter. Fakat neden gerek vardı? İngiliz subayı Noville'in Diyarbakır dolaylarında Müslüman Kürt halkı yoldan çıkarmaya pek çok çalıştıktan sonra Malatya'da eski Elazığ valisi Galip ve Malatya mutasarrıfı Halil Beylerle Sivas'a karşı yaratmaya çalıştığı olay, sonucu bakımından bütün uygarlık dünyasına karşı utanç verici değil midir?
Size çok açık yürekle ve içtenlikle bildiririm ki İngiliz ulusu ulusumuzun dostluğuna ve güvenine değer vermiyorsa bundaki yanılgı pek derindir. Bu ilkeye aykırı olarak kullandığınız araçlar pek yanıltıcı olup sonuç ve verim alınacak nitelikte değildir. Said Molla aracılığıyla Adapazarı'na gönderilen iki bin liranın yakında verimli sonuç sağlayacağı yolunda verilen sözün yalan olduğunu olaylar size anlatmış olacağından uzun sözü gerekli görmem. Hele sizinle ilişki kuran düzmecilerin Osmanlı Padişahı'nın da ortaklaşa yaptığınız işlerinizde ve çalışmalarınızda eli varmış gibi gösterilmesi pek tehlikelidir. Siz çok iyi düşünebilirsiniz ki padişah sorumsuz ve tarafsız olup ulusal irade ve egemenliğimizle ilgili gerçekleri değiştirmez ve bozmazlar. Yurdumuzda bulunan İngiliz siyasal görevlilerinin elbette İngiliz ulusunun eğilimine ve çıkarına aykırı olarak yurdumuza ve ulusumuza karşı uygarlığa ve insanlığa yaraşmaz bir biçimdeki girişimlerini elimizde bulunan belgelerle İngiliz ulusunun gözü önüne serersek sonuç dünyaca iyi karşılanmaz sanırım. Fakat bu konuda tuhaf olması bakımından şunu da bildirmek zorundayım ki siz bir din adamı olarak siyasa oyunlarına, özellikle öldürüşmeye varacak işlere karışmak hevesine kapılmamalıydınız. Sizinle yaptığım görüşmelerde sizi bu denli bir siyasi adamı olarak değil, insanlığa hizmet eden, adaleti seven, erdemli bir kişi olarak tanımıştım. Bunda ne denli aldandığımı, son aldığım sağlam bilgilerin doğrulamakta olduğunu size bildirmekle şeref duyarım. Mustafa Kemal.